iki bin iki yılıydı. Türkiye'de devlete olan, maliyeye olan, sosyal sigortalı, sosyal sigortalara olan borcumu bitirdim. üç yıl sürdü bu yapılandırmadan dolayı. Dışarıya çıkmaya başladım artık. Çünkü üç yıl boyunca hep evde, kümeste gibiydim. Ee, dışarıya çıkmaya başladım. İşte bu takıldığım genellikle fotoğraf, buraya fotoğraf koyuyorum. Genellikle mekan aynı mekan. Las Tapas. Oraya, orayı ke-, işte yeni keşfetmiştim. Ee, sahneden çok uzak. Tabii yeni başladığımda kimseyi tanımadığım için, e, barın diğer tarafında takılıyordum. Uzaktan dinliyordum müziği. Bir gün hemen aramda bir kişi, e, boşluk var. Baktım birisi gülümsüyor. Bir erkek böyle gülerek bana bakıyor. İşte benden yaklaşık on on beş yaş küçük. Dedi nerelisin dedi bana. Dedim Türk'üm. Hep ama güler yüzlü, hep hala gü-, güler yüzlü. Ondan sonra sen dedim nerelisin? Kosovalıyım dedi. Başladık biz sohbete. Ne iş yapıyorsun? Ben işte granit işi yapıyorum. Sen ne iş yapıyorsun? Araba alıp satıyorum dedi. E, öyle sohbet ederken gecenin zaten sonu artık evlere gideceğiz. E, dedim ya ben vize alamıyorum. Türkiye'de vize deniliyor galiba bu her sene araba kontrolden geçiyor devlet tarafından. Burada da aynı. Dedim arabanın dedim çamurluğunda çürük var. E, vize vermiyorlar dedim. Yarın dedi benim eve uğra dedi bakayım. E, cumartesi günüydü o gün. Pazar günü telefonunu vermişti. E, aradım. Bana evin adresini gönderdi. Gittim. Böyle macunla o tekerleğin hemen ön çamurluğunun orada şöyle el kadar bir çürüme vardı. O elindeki macunla orayı Sıvadı, doldurdu. Ondan spreyle de düzeltti. O çürüme ortadan kalktı. Gittik. İşte burada bütün tamirciler e, vize veriyor. Onay veriyor yani. Kontrol ediyor. Zaten tamirci eksik varsa diyor ki bu diyor eksik diyor, yapayım mı diyor. Yap diyorsun tabii ki. Onun için bütün tamirciler devlet tarafından vize verilme. Burada inspection deniliyor. Orada da vize, öyle biliyorum ben. Araba geçti. Zaten benim araba külüstür. Ben hayatım boyunca hep külüstür arabaya bindim. Yani benim için bir önemi yok yani arabanın güzel olmasının. Benim beni istediğim yere götürsün yeter benim için. Neyse geri döndük, evine döndük arkadaşın. Buyur dedi içeriye dedi. İçeriye bir girdim. Aa, ev Türk evi gibi döşeli. Ondan sonra e, daha ben oturur oturmaz e, annesi çay getirdi. Bir baktım böyle çay bardağına. Burada böyle bardak yok. Yani çay da içsem kocaman böyle bardakta. Yani insanların üşengenliğinden. Onun için böyle küçük bardakların git gel oluyor ya, kimse istemiyor yani. Böyle bardaklar pek kullanılmıyor burada. Be- belki bazı Türk evlerinde kullanılıyordur da ama genelde e, tembellikten dolayı, çünkü bu bardak bunun üç misli. Bir doldurduğu zaman zaten bir daha yerinden kalkmıyor. Gidip de bir daha tekrar çay almak zorunda kalmıyor. Ama keyfi bunun böyle küçük bardakta. Baktım annesi e, çay getirdi. Küçük bardağı görünce ya dedim biz de böyle içiyoruz. Sonra işte beş dakika falan geçti. Bu şimdi millet unutmuştur onu. Yeni nesiller bilmez. Eskiden kahve değirmenleri vardı. Şu kadar. Onlar sarıdır. Gerçek sarı. Yani maden olarak sarı. Ondan sonra e, evlerde taze kahve alınır. Kavrulmamış kahve alınır. İçilecek kadar onu işte evin hanımı kavurur. Ondan sonra o E, neydi ismi ya? E, onun içine atar. İşte birkaç pişirimlik. Değirmen, el değirmeni o. Şöyle. Onun içine atar, birkaç pişirim, pişirimlik yaparlar hep. Hep tazedir, mis gibi yani her içtiğin kahvenin zevkini alırsın. Onun için az az kavurup az az e, toz haline getirirler kahveyi. Baktım onların evinde de görünce kahve makinesini, kahveyi öğütme aletini. Ya dedim bizde de var bu. E, dedim ya sizin eviniz Türk evi gibi. Yani her şey bizim evdeki gibi. Biz dedi zaten Türk'üz dedi ama tabii konuştukları dil farklı dil. Sonra beni e, dedi ki ben dedi New York'a gidiyorum, haftaya gelir misin dedi. Ben de New York'u görmemiştim. Dedim olur. Ondan sonra e, aslında Pensilvanya'ya gittik. Başka bir eyalete gittik. Orada onun e, kuzenleri yaşıyormuş. İki tane genç, bizden daha genç. E, ondan sonra onları ziyaret ettik. Onların çalışma saati bitince işte dörtte mi beşte mi ne bitiyor. Ee, bir, bir, bir hafta sonra cumartesi gittik biz. Çünkü çalışma günüydü yani. Onların işi bitti işte, duş aldı, hazırlandılar. New York'a gittik. Ondan sonra arkadaş bunlarda şey var galiba. Hastalık. yüz on mile hızla gidiyor. Yani yüz altmışla gidiyor yolda. Ondan sonra değişti şoför. Diğer kuzeni geçti. O da aynı. yüz, yüz on, yüz, yüz on. Hani bizim burada kullandığımız elli beş, altmış beş yani. O kadar. Bazı yerlerde altmış beş, genelde elli beş mile, doksan yüz kilometre hızla gitmiş oluyoruz. Ondan sonra yani o kadar hızlı gidince insan, onlar korkmuyor da ben çekiniyorum yani. Hızdan dolayı. Sonra ya sordum ben bunlara. Ya dedim arkadaşa zorunlu mu yani E, burada dedim hız yapmak zorunlu mu? Yo dedi. Dedim e, polis yok mu dedim. Yani korkmuyor musunuz? Çünkü hız yapmak suç. Hele bir limitin üstüne çıktığın zaman ceza katlamalı, bir de mahkemeye veriyorlar. E, hapisse kadar cezası var. Yani hız yapmanın. Ondan sonra e, yo dedi, yani yasak dedi. Dedim neden hani hız yapıyorsunuz? Yani baktım herkes hız yapıyor. Ondan sonra e, dedi, yapıyoruz dedi yani. Neyse önemli değil. Gittik biz işte. New York aslında bir ada. Baktığın zaman normalmiş gibi gözüküyor da normalde bir ada. Fakat o kadar çok köprü var ki köprülerin böyle iç içe geçmesinden dolayı orası bir e, farklı e, görünüm alıyor. Aslında normalde bir ada. Bir yerlerden gittiler falan, böyle karışık aslında. E, bir Manhattan bölümü var düzenli olarak. Belirli yeri düzenli. E, bazı yerleri karışık yani. E, New York olduğuna e, bakma yani. E, bazı yerler bayağı karışık. Oradan girdiler, buradan çıktılar falan filan. Bir yere girdik. Öyle modern bir yer değil. Yani hani bölge öyle değil. Karışık bir yer. E ondan sonra bir dükkandan içeri girdik. Aa, köfteci dükkanı gibi. Hani bizim yıllar önce köfteci dükkanları vardı. Böyle küçük bir köfteci dükkanı. on tane on iki tane masa olur. Ondan sonra orada e, köftelerin dizildiği böyle geniş buzdolabı vardır, görürsün. İşte ciğeri, köfteyi, Adana'yı bilmem neyi. Abi baktık içe, içeriye girince sanki böyle Türkiye'de eskiden, şimdi artık öyle köfteci dükkanları kalmadı da. Ondan sonra kendimi böyle eski köfteci dükkanına girmiş gibi hissettim. Ondan sonra neyse herkes siparişini verdi. Ee, ben de verdim. Dört kişiyiz. Bira içtik. Onlar bira içti. Ben de içtim tabii. Ortama uyalım diye. Beyaz bir şey getirdi. Arkadaşım şeyini koydu. O, o istedi çünkü. Bembeyaz. Ulan merak ettim, bu dedim nedir? Hani e, tatlının üstündeki kremaya benziyor. Abi baktım kaymak. Süt kaymağı.
Ondan sonra dedim ben bunu, ben de istiyorum bundan. Yani süt gerçek kaymağı nerede bulacaksın? Yani o tarih oldu. Kemeraltı'nda vardı seksenli yıllarında, yıllarında bal kaymak diye. Sabahları kahvaltıda e, gerçek kaymakla gerçek baldı. Ondan sonra e, orada kaymağı gördüm yıllar sonra ilk defa. Neyse orada bir yani kendim, kendimce eski köfteci, Türkiye'deki eski köfteci dükkanlarını yaşadım. O atmosferi yaşadım. Garsonlar papyonlu. Kosovalı garsonlar. Yani sahibi de herkes Kosovalı zaten. E, papyon takmışlar garsonlar. Ondan sonra ilgimi çekmişti. Bir fatura geldi. O kadar komik ki, o kadar komik. Tabii onlarda da bizim eskiden hesap ödeme kültürümüz vardı. Hani ben ödeyeceğim hesabı diye. Onlarda da aynı. Ben tabii hiç <laughs> uzanmadım. Onlar güreşiyorlar resmen ben ödeyeceğim, ben ödeyeceğim diye. Ondan sonra e, tabii biz e, orada takıldık biraz. Ondan sonra işte New York'un içine barlara başladık takılmaya. Ondan sonra ya dedim Atlant- Atlantic City buradan ne kadar? Yakın, bayağı yakın yani. Ee, ondan sonra öylesine söyledim ben. Sonra biz tabii o bar senin, bu bar benim, içtik, takıldık, ettik, bilmem ne yaptık. Ben oldum hani iyice güzelleştim yani. Geri döneceğiz artık. Saat üç falan, sabahın üçü. Dediler Atlantic City'ye gidelim. Ya dedim ben ayakta duracak halim yok yani. Benim söylediğim zaman gitseydik olurdu yani. Şimdi derman yok. Oraya gidip uyuyacağım ben yani. Arabada e, arabada inmem bile. Derman yok. Allah'tan şey yapmadılar, üstelemediler. Dönüyoruz artık. E, çıkacağız şehrin merkezinden. E, dedi ben dedi bira alacağım dedi arkadaş. Benim arka, yani buradan gittiğim arkadaşım. E, istiyor musun? Yok dedim, istemem. Sonra bir düşündüm. Ulan dedim bunlar gelirken buraya yüz onla geldiler. yüz yüz on yani yüz altmış kilometre hızla geldiler. Şimdi bunların kafası iyi.
Her hepimiz aynı içkiyi içtik. Dedim şimdi geri dönerken bunlar hız yapacak. Ben korkacağım tabii. E, müdahale edince kaza yapacağız. Yani yüzde yüz kaza olacak. Hemen arkadaşın yanına koştum. Dedim ben de içeceğim bira. En azından kendimi oyalayayım yani. Bira içecek dermanım yok da. E, hani kendimi meşgul edeyim, yoksa biliyorum onların işine karışıyor. Yol uzun çünkü. Yaklaşık iki üç kilometre, iki üç saat geri döneceğiz yani Pensilvanya'ya. Ondan sonra aldık bir kasa bira. Biz arkaya oturduk. Tabii onun yanına pat chips falan bir şeyler aldık. Ondan sonra biz arkaya oturduk. Arkaya tezgahı kurduk. Ondan sonra yani meşgul değiliz ön tarafla. Önde olup bir tane. Gözümü açtığımda sabahleyin e, evdeydik. Uyanmıştık işte saat dokuz on. Ondan sonra e, geri geldik. Benim bu arkadaşımla e, dostluğum başladı. E, onlar hemen bir benim evin yakınında, zaten aramız on on beş dakikalık bir mesafe vardı. iki üç dakikalık mesafeden ev aldılar evin yanında. E, ev evin boyasını yaptık beraber. Ondan sonra yani bütün evde olup biteni beraber, yani daha çok o yapıyor da ben de yardımcı oluyorum. Sonra her gün işten gelince onun arabasıyla gidiyordum oturdukları evden. Ee, bir araba dolusu eşya getiriyordum. Bodrum katına koyuyorduk. Böyle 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 bütün eşyayı ben taşıdım oradan. Ee, onların yaşadığı evden. Artık eşya taşınınca onlar da bu tarafa e, taşındılar. Yani kendi evlerine. Sonra onlar yerleşti. Sonra annesi dedi, benim dedi bir tane oğlum var. Sen dedi ikinci oğlumsun dedi bana. <laughs> Ondan sonra hakikaten e, ben evin bir parçası gibi oldum. O evin bir parçası gibi oldum. Çocuğu vardı iki yaşında. iki üç yaşında. Her Allah'ın günü onunla oynuyordum her akşam. E, o da oynamak çocuk çünkü. E, her akşam işte e, o, e, onunla biraz zaman geçiriyordum. E, bir şu anda e, bir onunla e, işte onu ayda bir kere e, gidiyorum mesela. Çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Hani güvendiğim yani hesap yapmadan, plan yapmadan o mesela hiç kafası kafasında bir hani kazıklama bilmem ne doğal hani hissediyorum. Demek ki ben de öyleyim ki o da bana karşı öyle davranıyor.
E, böyle bir yani insanın e, derdini paylaşabileceği, konuşabileceği, istediğim mesela söylüyorum bazen diyorum aile ortamı e, içinde olmak istiyorum. Ondan sonra geldim diyorum. Yani geliyorum ben çay çay içmeye geliyorum diyorum. E, gidiyorum ondan sonra e, insanın tabii öyle e, dostu muhakkak olmalı. E, fakat hep insan kazık yiye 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 e, ondan sonra artık e, insana bunaltı geliyor. Olmaz olsun diyorsun yani. Arkadaşlık da olmak olmaz olsun, dostluk da olmaz olsun diyorsun. Şimdi bu hesap ödeme olayında hani ben ödeyeceğim, ben ödeyeceğim e, hesap e, ödeme olayında Orlando'da, Kaliforniya Orlando'da oraya gitmiştik. E, kalabalık olarak. Ondan sonra bir restoranta tabii e, orada e, I G M stüdyoları var. Bu filmlerin çekildiği Universal stüdyoları var. Walt Disney var. Yani çok büyük, e, ilçe büyüklüğünde parklar var. İnsanlar o parklar için orayı ziyaret ediyorlar. Müthiş bir turizm yani. Biz de onun için gittik. Ondan sonra artık dönüyoruz, döneceğiz. E, bir restoranta oturduk. O yedik, içtik. Hesap ödeme kısmına geldi. Şimdi burada e, öyle bir kültür yok. Yani hesabı götürürsün. E, ya paylaşım olarak götürürsün ya da e, hesabı öderken iki tane kart verilir. O e, bölüştür anlamındadır. Yani eğer e, o faturanın yanına iki tane kart bırakıldıysa bölüştüreceksin hesabı. Genelde öyle oluyor. Ondan sonra bu bizim arkadaşlar e, ondan sonra genellikle onlar e, iş sahibiydi. Hesabı ödemek için e, mücadele ediyorlar. Şimdi burada insanlar alışkın olmadığı için kavga çıktı zannettiler.
Yani öyle korkulu anlar yaşadılar ki çalışan garsonlar, müdür, ondan sonra e, ne yapacaklarını şaşırdılar. Ondan sonra e, Allah'tan bir tane e, Filipinli e, kız vardı yanımızda. Yani şimdi arkadaşın hanımı oldu. O bildiği için e, ondan sonra o gülerek dedi ki sakin olun, olan bir şey yok dedi. Bunların dedi kültürü böyle, <laughs> hesap ödemek için dedi yarışıyorlar yani, ben ödeyeyim hesabı diye. Ondan sonra o yani kendi e, yabancı yabancıya anlaştılar onlar. Ondan sonra sakinleşti. E, restorantın çalışanları ödü koptu yani, nasıl çözümleyeceğiz kavgayı. E, eminim yani o kız müdahale etmeseydi, Filipinli kız, e, polis, <laughs> polis çağırırlardı hiç olmadık yere. Bu ilginç yani, bizim e, başka işte Türklerin haricinde bir de Kosovalılarda, yani Bosna, Kosova o bölgede var yani ben ödeyeyim hesabı diye. Ondan sonra e, hala arkadaş da benim e, dostluğum devam ediyor. Ondan beş tane araba aldım. Tabii e, değişik zamanlarda, yani iki sene arayla, üç sene arayla. Tabii hepsi külüstürdü. Yani benim öyle bir arabaya merakım yok. Aldığım arabalar en ucuz arabalar yani. Ondan sonra e, alıyorum. İki sene biniyorum mesela. Bakıyorum kapının önünde başka bir araba var. E, diyorum ben bu arabayı hoşuma gitti. Ondan sonra o arabayı bana sattığı arabayı aynı fiyata, sattığı fiyata geri alıyor iki sene sonra. O öbür arabayı veriyor. Ee, ondan sonra böyle böyle beş tane arabaya araba aldım ondan. Ee, en son kendim e, bir kamyonet almıştım. iki bin yedi yılında iş için almıştım. Ondan sonra ondan sonra e, bir de araba almadım. Çünkü yeni olduğu için zaten yeni araba beş altı sene bir sorun çıkarmaz. Ben zaten çok yavaş kullanırım arabayı. Yani benim hareketlerim de yavaştır. Konuşmam da yavaş zaten. Davranışta hayatım boyunca böyleydi. Yavaş. Acele etmenin bir anlamı yok. Yani bir yere yetişen, yetişmek için risk almaya gerek yok. Sadece uçağa yetişmek için hızlı davranırım. Onun haricinde hiçbir şey umurumda değil. Ee, şimdi kendi arabam külüstür oldu. Külüstür değil. Bakıyorum arabayı. on yedi yaşında şimdi araba. Hep eski arabalarla benim işim. Ee, yani özellikle seçmiyorum. Yeter ki benim işimi görsün. Öyle yani hava atacak ee, bir durum yok yani. Öyle benim havayla bilmem neyle şeyim olmaz. Ee, bundan dolayı da dedim böyle bir e, dostluğu hala devam eden yirmi iki sene, iki bin iki yılında tanıştık. Ee, tabii oğlu, iki yaşındaki oğlu kocaman genç delikanlı oldu. Ondan sonra dedim e, dostluğu kenara dedim not olarak e, yazı anlatayım dedim. Bulunsun kenarda.